Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni güzel fotoları bir araya toplayıp sizler için bölüşüyorum arkadaşlar. Umarım sizler de e, benim e, hazırladığım fotoları beğeniyorsunuzdur. Ferit ve Seyran'ın aşkı yalan değil gerçek diyorsanızsa kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.